Tekno Hall kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Mesut. Bugün sizlerle beraber Windows'ta disk bölme ve disk birleştirme işlemlerini inceleyeceğiz. Disk nasıl bölünür? Disk nasıl ikiye bölünür veyahut da tekrar ikiye ayrılmış bir disk tekrar nasıl birleştirilir gibi sorulara da cevap arayacağız. Aynı zamanda disk bölme ve disk birleştirme işlemlerini bizler hangi durumlarda kullanmalıyız veyahut da kullanırız? Bu konulara da değineceğiz. Ben bu konuları anlatırken Windows on kullanacağım ama aynı işlemleri Windows yedi yüklü bilgisayarınızda da e, uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Video başlamadan önce söyleyeyim bu arada, eğer hala Windows yedi kullanıyorsanız en kısa zamanda Windows ona geçmeniz gerekiyor. Windows yedi tamamen güvenlik açıklarıyla dolu. Video ile alakası yok ama bunu da bir dipnot olarak size belirtmek istedim. Evet, şimdi siz de hazırsanız, abone olup bildirimleri de açtıysanız anlatmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Takipte kalın, iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, ilk başta bilgisayarımızda sabit diski bölmek veyahut da birleştirmek istediğimiz bilgisayarımızda başlata tıklıyoruz ve buraya sabit disk yazıyoruz. Sabit disk yazdığınızda sabit disk bölümleri oluştur veya biçimlendir şeklinde bir menü gelecek. Bu menüye tıklıyorsunuz ve gördüğünüz gibi disk yönetimi açılacak. Bu disk yönetimi menüsünden bilgisayarınızda ne kadar disk, D V D sürücü, flash bellek ne varsa hepsini buradan görüp yönetebilirsiniz. Ben bununla ilgili de detayları şimdi sizle paylaşacağım ama disk yönetiminde disk eklemek, çıkarmak veyahut da diski bölümleri ayırmak için yönetici hakkı olan bir kullanıcıyla açmanız lazım. Yani bilgisayarınızda program ekleyen veyahut da program silebilen bir kullanıcıyla oturum açmış olmalısınız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi disk yönetimi alanında disk sıfır ve disk bir diyor. Bu şu demek: bu bilgisayarda iki farklı disk takılı. Bir tanesi bilgisayarın kendi içerisindeki hard diski, disk sıfır olan, disk bir ise benim bilgisayara U S B aracılığıyla taktığım bir flash disk. Bununla da ilgili bir işlem yapacağız. O yüzden taktım. Ee, burada C diski bilgisayarın genelde Windows'unun yüklü olduğu, işletim sisteminin yüklü olduğu disk olur. İşletim sisteminin hangi diskte yüklü olduğuna emin olamıyorsanız yapmanız gereken şey burada sağlam ön yükleme, disk belleği dosyası, kilitlenme bilgisi gibi verileri içerip içermediğine bakmak. Bu şekilde işaretlenmiş olan disk sizin Windows onunuzun yüklü olduğu disktir arkadaşlar. İlk adımda ben disk bölme işlemi yapacağım. Burada aslına bakarsanız C diski ve F diski diye iki farklı disk var. Bu disk zaten bölünmüş ama bunu daha fazla parçaya bölebilirsiniz. Fiziksel olarak bir diski en fazla beş parçaya bölebilirsiniz. Onu bilmeniz gerekiyor. Ben mesela burada C diskine sağ tıklayıp birimi küçült diyebilirim. Birimi küçült dediğimde şunu yapabilirim arkadaşlar. C diskinin içerisinde iki yüz kırk gigabaytlık bir alan var. Bunun altmış iki gigabaytı zaten kullanımda, şurada altta görebilirsiniz. yüz seksen altı gigabaytlık bir alanı da ayrı bir diskmiş gibi, farklı bir bölünmüş gibi ayırabilirim. Onu söylüyor burada bana. Disk bölme işlemini neden isteyebilirsiniz? Mesela bu benim C diskim. yüz seksen gigabayt boş alanım var. Arşiv için, e, bana farklı bir alan gerekiyor. Ama arşiv için yeterli alanım yoksa burada işletim sistemi için ayırdığım alandan arşiv için olan alana bir kısım bölüm ayırabilirim. yüz seksen gigabayt maksimum ayırabilirsiniz diyor. Ben burada size göstermek için elli gigabaytlık bir alanı ayıracağım. Birimi küçült dedikten sonra küçültülebilecek alan miktarını megabayt cinsinden girin diyor. Siz burada elli bin derseniz bunu elli gigabayta yakın bir değer olarak düşünebilirsiniz. Küçült diyorum. Şu an ne yaptı? Gördüğünüz gibi benim C diski iki yüz elli gigabayt gibi bir alandı. Şu anda iki yüz gigabayta yakın bir alan kaldı. Ve burada kırk sekiz gigabaytlık ayrı bir bölüm oluştu. Bu bölümü ayrı bir disk gibi bu bilgisayar menüsünde görmek içinse ayrılmamış yazan yere sağ tıklayıp yeni basit birim diyorsunuz ve sonraki dedikten sonra herhangi bir sürücü harfi atayarak sonraki diyoruz ve bu birimi aşağıdaki ayarlarla biçimlendir kısmından sonraki diyerek son diyoruz. Şimdi bu bilgisayar menüsüne geldiğimde az önce gördüğünüz gibi burada E birimi yoktu ama şu an var. Ben ne yaptım? iki yüz kırk iki yüz elli gigabaytlık bir C diskim vardı. Onun elli gigabaytına yakın bir kısmını böldüm ve E diski olarak ayrı bir birim oluşturdum. Böyle ayrı birim, e, kullanmanıza, bilgisayarda ayrı bir birim kullanmanıza bence gerek var. Neden gerek var? Siz fotoğraflarınızı, müziklerinizi veyahut da evraklarınızı, çalışma dosyalarınızı böyle arşiv gibi bir alanda barındırırsanız sizin için çok daha faydalı olacaktır. Yarın öbür gün X bir durumda bilgisayarınız çökerse, Windows'unuz çalışmazsa ve format atarsanız sadece bu C bölümüne format atarsınız. Böylelikle arşivdeki dosyalarınız, yedekleriniz bundan etkilenmeyecektir. Peki disk birleştirme nasıl yapılır? Şimdi onu da göstereyim size. Disk birleştirilme işlemine de şu yüzden, e, ihtiyaç duyabilirsiniz arkadaşlar. Mesela C diskinizde Windows yüklü, programlarınızı vesaire buraya yüklüyorsunuz ve burada boş alan bitmek üzere ama arşivinizde yeterli alan var. Arşivinizde çok boş alan var. Arşivinizdeki alanın bir kısmını C diskine katabilirsiniz. Bunun için de yapmanız gereken şey ilk başta E diskinin içerisindeki verileri başka bir yere kopyalayıp yedekledikten sonra buna sağ tıklayıp birim sil diyorsunuz arkadaşlar. Siz birim sil dediğinizde içeride tüm verileri silecek. O yüzden yedeklediğinizden emin olun. Evet dedikten sonra burada az önce F diskinden, pardon C diskinden ayırıp ayrı bir bölüm oluşturduğum kısmı gördüğünüz gibi şu anda tekrar ayrılmamış olarak işaretlendi. Ve buna sağ tıklayıp birimi genişlet diyebiliyorsunuz. Siz birimi genişlet dediğinizde alanın tamamını bu diske eklenebilir olarak işaretleyecek. Gördüğünüz gibi buradaki boyut yüz doksan dört nokta yedi gigabayt diyor. Bu birazdan iki yüz elli gigabayta yakın bir miktara artacak. Sonraki diyorum ve son diyorum. Evet, gördüğünüz gibi C diski az önce ne yapmıştım? C diskinden bir bölüm ayırıp ayrı bir arşiv gibi oluşturmuştum. Şimdi de o oluşturduğum arşiv alanını C diskine tekrar kattım. Böylelikle siz de C diskinde, yani işletim sisteminin bulunduğu diskte yeterli alanınız yoksa, yeterli boş alanınız yoksa, e, arşiv disklerinden, arşiv alanlarından bir tanesini böyle C'ye, işletim sistemine dahil edebilirsiniz. Bu disk bölme ve birleştirme işlemini normal bilgisayarın içerisinde yüklü olan diskte yapabildiğiniz gibi flash disklerde, flash belleklerde de yapabilirsiniz. Bakın mesela burada disk birde iki yüz yirmi küsür gigabaytlık bir flash bellek var ve bu flash belleğin içerisinde bir miktar veri var. Gö- göstereyim ben size.
E, iki yüz on sekiz gigabaytı boş, iki yüz yirmi se-, iki yüz yirmi üç gigabaytta toplam veri var. Yani beş gigabayt civarı bir veri var. E, bunu da bölümlere ayırabilirsiniz yaş dahilinde. Mesela sağ tıklayıp birimi küçült dediğinizde iki yüz yirmi dört gigabayt daha küçültebilirsiniz bu birimi ve toplam dört nokta sekiz gigabaytlık bir bölüm haline getirebilirsiniz diyor. Bunu örneğin elli bin diyorum. Bu yaklaşık elli gigabayta denk gelen bir oran. Ve küçült diyorum. Gördüğünüz gibi ne yaptım ben? yüz yetmiş dört yüz yetmiş beş gigabaytlık bir bölümünü ayrı bir partition, ayrı bir bölüm olarak bıraktım. elli gigabaytlık bir bölümünü de tekrar bunun ayırdım. Bunu yine aynı şekilde daha da böyle farklı parçalara ayırıp küçültebilirsiniz ihtiyaç dahilinde. Veyahut da tek bir parça, tek bir partition olmasını istediğiniz durumda da yine normal işletim sistemindeki diskler gibi sağ tıklayıp birimi genişlet diyerek, sonraki diyerek buradaki bütün alanı seçebilirsiniz. Ve son dediğinizde gördüğünüz gibi tekrar eski haline, tek bir partition olduğu haline geri döndü.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber Windows'ta disk birleştirme veyahut da disk bölme işlemleri nedir, nasıl yapılır, hangi durumlarda disk bölme veyahut da disk birleştirmeyi uygularız gibi sorulara cevap aradık. Umarım beğenmiş ve faydalı bulmuşsunuzdur. Tekno Hall olarak her zaman güncel ve özgün videolarla sizlerle olmaya devam edeceğiz. Bizlere Tekno Hall YouTube kanalımızda olduğu gibi tekno hall nokta com web sitesinden veya diğer sosyal medya adreslerimizden de erişebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda kanalımıza abone olarak da bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.